Geldi. Ne? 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 Dur bakayım. Dur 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 dur. Vallahi gelmiş, bir şeyler gelmiş. Allah! otuz üç gün daha bizimle birlikte. Beyler hemen bir tweet atayım bari, kusura bakmayın. Size hemen göstereceğim. Evet. Haydi bakalım, anlatmaya başlıyorum gençler. Öncelikle bir Prime hesabı açıyorsunuz. Sonra şu Prime hesabınızı bu, bu Twitch'e bağlıyorsunuz, bana abone oluyorsunuz. Ardından geldiğiniz ana sayfaya bak, burası bu zaten Prime Gaming'in ana bu, bu sayfası burası. Hemen geldiniz burada F M yirmi üç. Talebede tıklıyorsunuz. Karşınızda işte bu güzelim F M yirmi üç. E, bildiğimiz oyun. Buradan oyuna alına tıklıyorsunuz. Bak bu tıkladık. Şu başarılı. Artık Epic Games Store kitaplarınızla giderek F M yirmi üç oynayabileceksiniz. Çok basit oldu. Ben bunu bir daha anlatacağım şimdi. Tamam mı? Bak şimdi. Bu tamam. Şu bir dursun bir dakika. Ben şuradan bir kredi kartımı alayım geleyim bir saniye. Tamam mı? Hayır editör. Oğlum oyun içi editör gelmedi. Hiç merak etmeyin. Oyun içi editör bu, bu değil o. Hemen şuradan bir kütüphanemize giriyoruz. Bakıyoruz ki F M yirmi şu an yok. Bir şuraya geldim, ardından tekrar kütüphaneye tıkladım. Kısacası F beş yapmış oldum ve F M yirmi üç. Bak burada bir F M yirmi üç var. Burada F M yirmi üç hmm, bak şey Pre-Game Editor var. Sizin zaten bununla hiçbir işiniz yok. Sonra burada bu zaten tema için bunu boş verin. Sizin tek kullanacağınız şey bu. Siz sadece bunu kullanıyorsunuz. Bak sadece Football Manager yirmi üç. Bu sağında solunda hiçbir şey yok. Onları boş verin. Onlar bu, bu sizlik hiçbir şey orada yok. Sonra bunu aldıktan sonra bizim bu bu, bu şu Discord'umuza geliyorsunuz. Burada F M Yamalar kanalına giriyorsunuz. Burada F M yirmi üç için tüm yamaları buradan indirebiliyorsunuz. Güncel transfer yaması da burada var. Haberiniz olsun. Bu Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hemen indirmeyi başlayın. Hemen kariyerlerinizi hemen açın. Hadi, bu arada transfer yamasını kurduğunuzda baştan kariyer açmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Şu an kullandığınız kariyere olmaz.
Hiçbirinin sadece bu düzünü indiriyorsunuz. Şu ikisini indirmiyorsunuz çünkü bu ikisini kullanmayacaksınız. Sokrates Prime ile abone olmuş. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Thank you very much. Bu D C gelemiyor mu abi? Nasıl gelemiyor? Seni kim almıyor bizim D C'ye ya? Nasıl almıyorlar ya? Gelsin. Bu gelin gelin D C'mize gelin. E, Twitter'dan ta- şu ikisine hiç gerek yok. Sadece sadece bunu indirseniz kafi. Bak sa- sadece girip bunu indiriyorsunuz. Ben zaten indirdiğim, ay bak şu işte buradan bu girip indiriyorsunuz. Zaten kaç beş altı falan gigabyte bir şey olması falan gerekiyor. Evet evet geldi oyun, gel, bu geldi oyun. Hayır, pregame editör editör bu sizin o bildiğiniz editör o değil. Şimdi arkadaşlar bu diyelim ki Prime hesabınız yok. Prime Gaming Prime Gaming nokta com nasıldı ya Prime Gaming? Prime Gaming nokta ha gaming amazon nokta com. Şimdi diyelim ki Prime hesabınız yok. Öncelikle bir Prime hesabı oluşturuyorsunuz. Şuradan Prime hesabınızı devam diyorsunuz. Hiç para falan ödemiyorsunuz bu arada bunun için. Siz bir kayıt formu oluşturuyorsunuz. Onu zaten geçtikten sonra burası geliyor. Hiç merak etmeyin. E, bu kredi kartınızı da girin. Hiçbir şey bu olmaz. Sadece bir iki T L para kesecek. Hemen ardından geri o parayı size gönderecek. Ben hemen şuradan e, kart e, bilgilerimi gireyim. Aslında ekranda girsem de olurdu. İçinde hiç para yok ama o, yani olsun, bir şey olmaz. Buradan giriyorsunuz. Ee, sonra sizden adres falan istiyor. Girin, hepsini doğru girebilirsiniz bu arada. Hiç sıkıntı yok. Şehir Ankara. Ankara. Hepsini doğru girebilirsiniz. Ko- koskoca bey Amazon yani hiçbir sıkıntı olmaz. Bu telefonunuzu da girin, doğru girin. Hiç sıkıntı yok. Tamam dediğiniz bu devam ete tıkladınız. Tamam, şurayı şu bak buradan otuz gün ücretsiz bu denemenizi başlatıyorsunuz. Ben şu an bu ekranı da gösteremiyorum çünkü bu bu kredi kartım hala göründüğü için. Bunu kapat bu arada. Evet, <laughs> burada geliyor. Prime Gaming üyeliğimizi şu an aktif ettik. Başlıyoruz.
Ve hepsini anlatacağım. Şimdi anlatacağım. Tüm amaların şifresi F M ama kanalında bu yine var. Merak etmeyin. Beyler şimdi hala eğer hala eğer alamadıysanız, almayı hala beceremediyseniz ya Prime hesabınızı oluşturun, bu gelin. Hemen Prime hesabınızı oluşturun, gelin. Hemen gelin, bekliyorum. Oğlum oyun içi editör almayın, boşuna bir sürü para. Hiç gerek yok. Aynen bu dört gigabayt. yüz yaması on beş gigabayt, haberiniz olsun. Ama kurmayı da anlatayım. Kardeşim onu da anlatayım. Ee, ben bu kartı daha önceden kullandığım için işte Prime bu şey olamıyorum. Ya şu yani bu mecburen yine buradan anlatmam gerekiyor. Buraya Prime hesabınızı oluşturduktan sonra abi giriyorsunuz bak. Burada bir aratma var. Şuraya Football Manager bu diyorsunuz ve karşınızda Football Manager iki bin yirmi üç, buna tıklıyorsunuz. Buradan oyunu talep ede tıklıyorsunuz. Sonra zaten Epic hesabınızı bağlıyorsunuz ve şimdi zaten bu zaten Epic hesabınızı otomatik olarak bu düşüyor.
Gollara, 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 gollara.
Bu haberiniz olsun. Evet, Umut Aksu Prime ile abone olmuş. Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Sky C Sky C dokuzuncu ayını kutlamış. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Thank you very much. Tım tırım tırım tırım. Üstad tüm amallar çalışıyor arkadaşlar. Hepsi çalışıyor. Sadece şu çalışmıyordu bu galiba. Belki düzeltmişlerdir. Bu çalışmıyordu en son. Ama aynen bu bu çalışmıyormuş hala. Bu yani bunu güncelleyeceklerdir. Bunu onlar günceller. Yani onun altındakini bunu indirebilirsiniz. <coughs> Şuradan logoları indirebilirsiniz. yedi nokta kırk iki gigabayt indirdiğiniz işte kupa, bu logo, yüzümüz hepsini şurada belgeler, Sports Interactive F M yirmi üç bu graphics içerisine atıyorsunuz. Şu graphics bu klasörünüzün içi böyle olacak. Eğer graphics şu bu klasör sizde eğer hiç yoksa kendiniz buradan bu giriyorsunuz. Yeni bir klasör oluşturdan ismini graphics diye düzeltiyorsunuz ve ve oluşturuyorsunuz.
Bu W O Or Gerard Prime ile abone olmuş, çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Kral yayın tekrarını yükleyeceğim. YouTube'a göndereceğim, hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Ya bu amaları nasıl yapacağınızı şu an gösteremem çünkü bu çok uzun bir iş. Ben de zaten boğaz muaz hiçbir şey kalmadı. Ama size şöyle bir güzelliğim olabilir burada. Şuraya F M yirmi üç ama kurulumu diye girdim. Bakın bir sürü zaten kanal bu çıktı. E, Futbolu Dili ve Edebiyatı kanalını şiddetle arkadaşlar öneririm size. E, burada vardır illaki. M mesela F M yirmi üç yüz bu diyelim. Aa bak F M yirmi üç bu grafik paketlerini buradan indirebilirsiniz. E, isterseniz buradan buradan bakarak tüm amaları buna göre yapabilirsiniz. Ee, abi virüs bulaşmaz mı? Hayır tabii ki de canım. Kendim de kurdum hepsini ben bilgisayara. E, Prime'de oyunu almamama bura yani Epic'te de görünmüyor. Şey bak buradan Epic'e bir çıkış at. Buradan bir çıkış at. Tekrardan Epic Games'e gir gelir. Burak Çetintaş yetmiş sekiz Prime ile abone olmuş kardeşim, çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Thank you, bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu Game Pass'in tekini kaldırın artık, onu boş verin ya. Ya Game Pass'tekine artık hiç gerek yok. Deakram on yedi Prime ile ikinci ayını kutlamış. Kardeşim çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Hocam bir aylık ücretsiz Prime abonelik alsak, F M'yi aldıktan sonra yenilemesek hiçbir şey olmaz. Aynı, hani öyle bu oyunu bedava almış olursunuz. E, Prime'den bu F M'yi edin demek yeterli mi? Evet. Aynen. Bu direkt bu kütüphaneyi otomatik olarak atıyor. Ya şu pregame editör bu, işte bu dediğiniz olay şu tam olarak, bak buradan göstereyim. Şu pregame editör. Ya, işte, işte buradan işte kuralları falan değiştirebiliyorsunuz. Oyunculara falan bakabiliyorsunuz. Burası burası tam oyun öncesi bu editör kısmı. Ya burayı bu çok bir işiniz olacağını bu düşünmüyorum. Bu ne yapacaksınız ki burada? Bu diğeri de bu zaten bu tema kuru bak için ona ikisine hiç gerek. Bak şunlara hiç gerek yok. Şuna ve şuna, şu ikisine hiç gerek yok. Sadece M yirmi üçü indiriyorsunuz. Bu ikisine gerek yok.
Kulübü değiştirebiliyorsunuz, evet. Abi ya burası da tema yapımı için. Yani eğer bir tema çıkaracaksanız, bir tema çıkaracak adam şu an buradan bedava bu oyunu almaz, çoktan almış olurdu. Bu tema çıkaracaksanız bunu da indirin ama tema çıkarmayacağınıza göre onu da indirmenize hiç gerek yok. E, Torrent'ten de indirmiştim. <laughs> Kardeşim onu da kaldır. Abi o ikisi ne işe yarıyor? Vallahi bu ikisi hiçbir boka yaramıyor arkadaşlar. Bu ikisini indirmiyorsunuz. Bir oyun öncesi e, bu editör için bunu kullanmıyorsunuz. Eğer bir ya bir paket bir ama bir şey bu, bu falan bu hiç üretmiyorsanız bunu indirmiyorsunuz. Bunu da tema oluşturuyorsanız bunu indiriyorsunuz. Ama tema oluşturmayacağınıza göre bunu da indirmiyorsunuz. Sadece bunu indireceksiniz. Güncel kadrolar benim Discord'da var. Evet, Amazon'a oyun geldi. Buradan giriyorsunuz. E, Prime Gaming ona giriyorsunuz. E, Prime hesabı açıyorsunuz. Sonra buradan ana sayfadan haftalık oyuna tıklıyorsunuz ve burada F M yirmi üçü göreceksiniz. Sizde bu muhtemelen en tepede çıkacak. Buna tıklıyorsunuz ve buradan oyun alığına tıkladığınızda bu direkt Epic Games'e atıyor. Ee, Pregame ya Pregame editör bu canlı bir editör bu değil. Ya kariyer sizin kariyerinizi etki etmiyor. Senin yamayı meke yapabiliyor muyuz? Evet. Hayır, oyun içi editör yok. Ee, arkadaşlar bu Game Pass'teki kariyerinize devam etmek istiyorsanız eğer şuradan belgelerime giriyorsunuz. Sport Interactive'e tıklıyorsunuz. F M yirmi üçe tıklıyorsunuz. Buradan Games'e giriyorsunuz. İşte, işte burası sizin tüm kariyerlerinizin olduğu yer. Bu en son oynadığınız kariyer şu değiştirme tarihine göre en başta çıkar. Bunu alın, şunu masa üstüne gönderin. Sonra bu Game Pass ya, ya şu Game Pass'i kaldırın. İşte buradan F M yirmi üçü kurun ve tekrardan bu dosyayı gelin bu Games klasörüne gönderin. Bu kadar. F M yirmi üç Türk medyayı aması ne oluyor?
Of çok çok yoruldum. Boğazım çok ağrıdı ya. Kusura bakmayın. Bak şimdi şuradan giriyorum. From F M bagimisi Türk medyası. Türk bu medyası aması tam olarak bu. Bu nasıl bir şey daha da göstereyim. Şu şey, mesela işte basın toplantıları böyle görünüyor. Bak mesela Timur Ali Can Doğmaz, Kamil Anahar. Ama bu fotoğraflar düzgün görünmüyor. Şu an fotoğrafların hiçbiri bu çalışmıyor. Bu haberiniz olsun. Ee, yani Türk medya amasının yüz paketini boş yere hiç indirmeyin. Ee, Twitter'dan da beni takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Ee, telefondan alamıyorsunuz diye biliyorum. Muhabirlerin sesi var mı? Ee, yok oğlum, o oyunun kendisinde bile yok. Konuşamıyorum. Sinan Engin de var. E, topluluğumuzda gelmeyi unutmayın. Bakın benim şu profilimden bu direkt topluluğa tıklıyorsunuz ve e, topluluğumuzda direkt olarak e, katılabiliyorsunuz. Ace Epic Games'e üç tane F M yirmi üç geldi. Sadece bunu indiriyorsunuz. Bu düz F M yirmi üç indiriyorsunuz. Sadece diğer ikisine gerek yok. Kamil Anahar, Kuzey Express gazetesi. Hadi bakalım, ilk defa F M oynayacağım vay kardeşim. Birazcık e, karışık gelebilir ama aslında oyun hiç karışık değil. Çok rahat alışırsın, hiç merak etme. E, Game Pass'te kullandığım amaları buna geçirebilirsin. Evet. Abi Amazon'un bu nasıl iptal edeceğiz? Hemen onu da göstereyim. Şuradan hesabı bak, şuraya tıklıyorsunuz. Buradan ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan şunu yönet bu diyorsunuz. Zaten burada vardır. İlla ki iptal etme bu falan filan bir şey burada falan bir yerde vardır. Ben kullandığım için aa mesela bak buradan iptal ediyorsunuz. Ama ben iptal etmeyeceğim. Çünkü ben seviyorum Amazon Prime'ı. Bence çok avantajlı, çok güzel. Football Manager iki bin yirmi üç var kardeşim benim be. Herkese bu F M yirmi üç oldu mu şimdi? Kaç para veriyoruz Amazon'a? Sıfır. Evet, Epic Games hesabınızı bağlamanız nasıl bu gerekiyor? Bu Game Pass'in önce oyun dosyası silinmedi. Hiç kaldırma kalsın, hiç gerek yok. Kalsın. Transfer yamasında Tadic falan var, evet.
Duruş kontrolü gelmiş. Duruşumuzu düzeltelim. Hocam ben de Xbox bu Game Pass'ten oynuyorum. Bir şey silmeme gerek var mı? Yok. İsterseniz ya Game Pass girip oyunu kaldırıp Epic Games'ten indirin, garanti olsun. Bu, bu Epic hesabına Twitch değil, yine Amazon bu, şey, bu şey, direkt Amazon'u bağlıyorsunuz. Güncel kadroları kurmak, bu dosyaları indiriyorsunuz. Hepsini indirdiğiniz tüm dosyaları Sports Interactive F M yirmi üç editör bu data bu klasörün içine hepsini kopya alıyorsunuz buraya. F M yirmi, F M yirmi dört e, Kasım'ın birinci haftasında çıkar. F M yirmi üç yüz paketi falan filan onları bu nasıl bu falan bu diyorsanız şu videoyu izleyebilirsiniz, haberiniz olsun. Evet, Alkuist sıfır sıfır Prime ile abone olmuş hocam, çok sağ ol. Pluto Pluto is Planet Prime ile abone olmuş hocam, çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. E, transfer yaması ile yabancı kuralı yamasını birlikte çal-, bu çalıştıramazsınız. on beş bu veya ben on altı Eylül'de ben çıkaracağım. E, paylaşacağım. Bu Discord'dan da paylaşacağım. Twitter'dan da paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Hocam hiç F M oynamayan biri çok zorlanır mı? Biraz böyle çok karışık gelebilir ama gerçekten çok karışık değil. E, çok güzel. Bence oynayın. Biraz da bir deneyin. Yani üç saat beş saat oynadıktan sonra oyunu bu çözersiniz ya. Eyvallah canım. Forma çok iyi ya. Müthiş forma.
Golara, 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 golara.
Firex sıfır elli beş Prime ile abone oldu ve toplam iki yüz elli abonemiz oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum herkese, destek veren herkese teşekkürler. Ee, başta çok karışık geliyor ama oynadıkça çözülüyor. Hiç başta olduğu gibi değil. Aynen öyle. Hocam izleyenlerin sayısı düşmüş. Yazıklar olsun bunlara. Kardeşim bu işler ya, ya böyle. Herkes sadece kendi çıkarına bakıyor tabii ki de. İzliyorlar ve gidecekler. Bu, bu tabii ki de yapacak hiçbir şey yok. Bu oyun mevcut değil uyarısı veriyor. Bilmiyorum o bu uyarının şeyini. E, Pregame editörü de geliyor. Evet, herkes gidiyor.
Ee, çok terledim, öldüm ya. İmanıl tam geçen sene bu zamanlar iki bin yirmi iki çıktığın, çıktığında tanıdım seni, iki tanımışım F M Bams kardeşim, eyvallah. Hocam çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Bu, bu desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bu Game Pass e, kariyeriniz bu devam eder. Ve er, oğlum arşiv hiç önemli değil. E, Prime Gaming'den alıyorsunuz, aynen öyle. Evet, Epic Games'e bağlamanız gerekiyor. Ulan o kadar saatlerce bekledim, gördüm, talep ettiğim oyunu sonra arkadaşa haber ettim, adam indirdi. Ben de kütüphanede gözükmüyor hesapta. Bak şuradan, bak şuraya gir. Şuradan şuna, şuradan bir sağ tıkla. Şuradan şuradan çıkış de, tekrardan Epic Games aç, o zaman olur. Sağ ol Ultra Aslan, teşekkür ederim. Xbox bu Game Pass'teki kariyerleri Epic Games'e geçirebilirsiniz. Abi Xbox bu Game Pass'ten bu sistem Epic yüklesem kariyer silinmez. Evet ücretsiz bu denemedeyken o, evet oyun geliyor. Aynen öyle. Ben bir Twitter'a bakayım izninizle. Bak mesela benim kartımdan bir T L on kuruş bu, ki, bu şey kesmiş. Bakalım. Evet, engellenecek insan bu turnusol tweet'e attım. Ee, ama yalanlar. Twitter'dan beni takip etmiyorsanız hala takip edebilirsiniz. Sonsuz dünya. Ee, bir saniye. Çocuk düş. Arkadaşlar bir saniye bir kamera kapatıyorum. Bir burun temizliği.
Selamun aleyküm tekrardan. E, chat'i birazcık bir, bir kaçırdım, kusura bakmayın. yüz paketini e, buraya gönderiyorsun. Şurada F M yirmi üç bu graphics buraya gönderiyorsunuz. E, temayı da Ekins içerisine gönderiyorsunuz. Evet aynen. Online draft çok hastayım. Olmaz. E, bu Game Pass'in tekini kaldırıp buradakini indirebilirsiniz. YouTube'a atacağım. Evet, üye olunca hiç paranız gitmiyor. Bir dakika şey, bu şey bir T L bu, bu işte bu falan civarında para kesiyor, ardından e, tekrardan o parayı geri gönderiyor. YouTube'a atacağım. E, <clears throat> Prime ile bana evet abone olabilirsiniz hala. Sağ olun, teşekkürler. Başka soracağınız bir şey bu, bu var mı? Ben kaçayım artık. Ben yarın akşam yine ben yine burada olurum. Muhtemelen cumartesi akşamı da olurum. Muhtemelen muhtemelen pazar akşamı da burada olurum. E, pazartesi akşamı da ben bu müsait olduğum her akşam buradayım. Evet, üç yüz izleyici düştü tabii ki de. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol bu Nevzat'cığım, teşekkür ederim. Ama otuz üç gün daha böyle, e bu otuz üç gün içerisinde alabilirsiniz. Böyle. Ee, ben gidiyorum o zaman artık. Hepinizi öpüyorum. Ee, aslında bir kariyer, kariyer bu devam etmek isterdim ama gerçekten çok hastayım. Ayakta duramıyorum gerçekten. Sadece bunu indiriyorsunuz. Sadece şu bir tanesini, şu, şunu, şunu değil, sadece bunu indiriyorsunuz. Hocam ücretsiz oyunlardan hepsini alabiliyorsunuz. YouTube'a atacağım, evet. YouTube'a atacağım.